Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size Ferhat Taştekin'in Sözcüklerin Kamera Arkası kitabını anlatacağım. Kitap 133 sayfadan oluşmaktadır. Ece derste uyukluyormuş. Hoca onu uyandırıp "Burada mısın?" demiş. Ece demiş ki bir şeyleri düşünüyorum. Yani okul servisindeki Asim amcayı kınalı demeleri beni üzüyordu. Hoca demiş ki neyse, grup proje ödevlerine çok az kaldığını ve yarın grup seçmeleri bitecek. Ece hala kiminle grup olacağını seçmemişti. Sınıfta birçok kişi vardı. Pelin, Tarık, Manas, Ozan ve Mete. Dur, Mete nerede? Mete bacağını kırdığı için okula gelememişti, dedi Manas. Onlardan birisiyle grup olabilirdim. Akşamüstü Ece hangi konuyla ilgili sunum yapacağını düşünüyordu. Ve annesi odaya girdi. Ece'nin masada yazı yazdığını gördü ve sordu. Ne yapıyorsun Ece? Bir şey düşünüyorum, dedi Ece. Ece'nin annesi Ece'ye kukumav kuşuna benzediğini söyledi. Ece, o ne? Ben kuşa mı benziyorum, dedi. Odaya babası girmişti ve o da Ece'nin annesi gibi anlamamıştı olduğunu. Ece'nin babası kukumav kuşunun ne olduğunu açıklayıp Ece'ye onlarda da baykuşa Papapilo dediklerini açıkladı. Ve Ece dedi ki ne ile ilgili sunum yapacağımı biliyorum. Bugün Ece mutluydu. Çünkü Ece ne ile ilgili sunum yapacağını ve kimle yapacağını biliyordu. Hoca kağıt alıp grup halinde ve tek yapacakları yazmaya başladı. Okul bittikten sonra Ece ve Ozan Mete'yi görmeye gitmişler. Mete ilk başta yapmak istemiyordu ama sonradan tamam dedi. Ozan ve Ece'nin arası birazcık soğuktu. Ozan genellikle çok konuşmaz. Aynı şey Mete ile geçerli. Ozan ile Ece'nin maceraları başlamıştı. Ece bugün Mete'yi okulda sapasağlam Manas ile konuşurken gördü. Ece hala Ozan ile konuşmaya çalışıyordu ama Ozan ya kafa sallıyordu ya da tamam diyordu. Bugün Ece çok dikkatli araştırmaya başladı ve araştırdığı Papapilo ile ilgili bulamadığı için kelimeler ve nereden geldikleri ile ilgili kitap bulmaya çalıştı ama bulamadı. Ece babasına gidip kitabı söyledi ve babası ona kitabı verdi. Ece hala nasıl yönde sunum yapacaklarını bilmiyordu. Ece yolda giderken bir amcayı görmüş ve konuşmaya başlamışlar. Ece amcanın adını sordu ve Suha amca olduğunu öğrendi. Suha amca onlara yardım etmek istediğini söyledi. Ece mutlu olmuştu. Ekipman sorgulamasına devam. Ece ve Ozan hangi yönde sunum yapacaklarını bilmiyorlardı. Slide mı?
Dur, dur, kamera. Ama kamerayı nereden bulacağız? Ozan, ben babamdan alırım dedi. Çocuklar Suha amcayla beraber çalışmaya başladılar. Ozan rolü pek de komik yapamıyordu. Ozan birkaç defa tekrarlamasına rağmen Mete dedi ki hala komik değil. Deyimler mecaz anlamlı olmasa acaba ne olurdu? Al işte sana gerçek anlam. Mete haklıydı. Mete rolü kendi yapmaya denedi. Ve o kadar güzel yaptı ki herkes kahkaha içinde kaldı. Mutluluktan ağlamaya başladık. Ozan ve Ece başka bir sahne için karpuz almaya giderken Mete'yi mavi önlükte görmüşler ve Mete demiş ki kimseye söylemeyin. Mete sınıfa yeni girmişti. Oo, kim geldi bakın demiş Manas. Ne, beni özledin mi? Özledim tabii oğlum. Neredeyse dün akşam özleminden aşağı mahalledeki manava kadar koşacaktım. Mete şok olmuştu. Ece onun sırrını söylediğini sanmıştı. Ece sınıfa girdiğinde Manas'ın dediğini duydu ve çok kızmıştı. Kızarak dedi ki:
Çalışmak ayıp değil. Tamam mı? Bay çok bilmiş gibi görünen ama gerçekte hiçbir şeyi bilmeyen Manas.
O anda sınıfa hoca girdi. Çekim sonunda sahneye çıkacaklardı. Ekranı açtıklarında ekrana iki kişi geldi ve altında yıllar önce acı bir kaza sonucu kaybettiğimiz Ebru ve Nedim çiftinin anısına. Ozan'ın tepkisine bakacaktım ama Ozan üzülmüştü. İlk bölümde Ozan Kutu Kutu Pense oyununu oynuyordu. Biliyor muydunuz, Kutu Kutu Pense sözcüğü Fransa'dan alınmış ve aslında asıl hali Ecotes, Ecotes, Penses, yani dinle dinle düşün. Mete bu sefer eşeğine bakıyor ve ona hoşaf içirmeye çalışıyordu. Ama eşek içmiyordu. Sonra Suha Bey gelip evladım eşek hiç hoşaftan anlar mı? Dedi. Eskiden hoşafa hoşlap deniliyormuş. Sonuncu protokolda iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Mete karpuzlara bebeğiymiş gibi bakıp 2 saniye geliyorum dedi. Bir karpuzu taşımaya çalışırken bir karpuzu bilerek düşürdü. Sonuçta iki karpuz bir koltuğa sığmaz. Prova bitmişti ve herkes çok keyifli bir vakit geçirmişti.